Maclaurin serileri yardımıyla integral hesaplama örnek soru 3. Bu videomuzda Maclaurin serileri yardımıyla integral hesaplamaya bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. İntegral x eksi 5 üzeri 6 çarpı kosinüs x eksi 5 üzeri 6 dx integralinin sonucunu Maclaurin serileri yardımıyla bulun. Burada Maclaurin serilerinden yardım alarak bu integralin sonucunu nasıl buluruz? Burada kosinüslü bir ifade var. Bu kosinüslü ifadenin Maclaurin serisini yazabilir. Ardından onun yanındakiyle onu çarparak bu içeriği tamamen Maclaurin serisi olarak ifade edebiliriz. Ardından onun integralini aldığımızda da bu integrali Maclaurin serileri yardımıyla çözmüş oluruz. Öncelikle kosinüsün Maclaurin serisini aklımızda biliyor olmalıyız. Kosinüs x eşittir n sıfırdan hangi Maclaurin serilerini ezbere bilmemiz gerektiğini konu anlatımlar kısmında konuşmuştuk zaten. Burada da artık uygulama noktasındayız. Belli ölçüde bunlar kafanızda kabulümüz olacak. Yani neleri çok net bilmeliyiz? E üzeri x'i, 1 bölü 1 eksi x'i, sin x'i, cos x'i, ln 1 artı x'i gibi en temel olarak bunları bir iki tane daha ekleyebiliriz. Bunların Maclaurin serilerini bu tarz soruları çözebilmek için ezbere bilir şekilde sınava girmemiz gerekir. Yoksa sınav anında Maclaurin seri açılımı yardımıyla bunların Maclaurin serisini bulmakla bir de zaman kaybederiz. Şimdi kosinüs x'in Maclaurin serisi n sıfırdan sonsuza eksi 1 üzeri n çarpı x üzeri 2n bölü 2n faktöriyeldir. Şimdi buradan bu geçişi nasıl yapacağız? Şu verilmiş olan integralde önce biz bir değişken değiştirme yapalım da bu iş daha kolaylaşsın. X eksi 5'e bir u diyelim. Her iki tarafın diferansiyelini alırsak bunun x'e göre türevini aldık 1 eder, yanına dx yazdık. Bunun u'ya göre türevini aldık 1 eder, yanına du yazdık. Dx du'ya eşit olur. Bunları integralde yerleştirdiğimizde u üzeri 6 çarpı kosinüs u üzeri 6 dx yerine de direkt du geliyor zaten, du. İntegrali bu şekilde elde ettik. Şimdi bu hali üzerinden ilerlemek daha kolay olur. Kosinüs x bu seri ile gösteriliyorsa kosinüs u üzeri 6 x gördüğümüz yere u üzeri 6 yazıyoruz. Her x gördüğümüz yere u üzeri 6 yazacağız. Kosinüs u üzeri 6'nın serisini elde etmek istiyorsak.
Eksi 1 üzeri n çarpı. Buraya u üzeri 6 koyarsak u üzeri 12n olur. Üstler birbiriyle çarpılır. Bölü 2n faktöriyel. Şimdi integrali içerisindeki kısmın Maclaurin serisini bulmadık. Biz daha buradaki kosinüs u üzeri 6'nın Maclaurin serisini bulduk. Onu u üzeri 6 ile çarparsak da bu elde ettiğimiz seriyi bu içerideki ifadenin tamamının Maclaurin serisini bulmuş olacağız. Çarpalım şimdi onu. U üzeri 6 çarpı kosinüs u üzeri 6 n sıfırdan sonsuza gidip içeriği u üzeri 6 ile çarpacağız. Eksi 1 üzeri n çarpı u üzeri 12n artı 6 u u olduğu için tabanlar aynı, üstleri topladık. Bölü 2n faktöriyel. Şimdi integralimizin içine bunu yazalım. N sıfırdan sonsuza eksi 1 üzeri n, şunun Maclaurin serisini bulduk. Getirip içerisine Maclaurin serisini yazıyoruz. U üzeri 12n artı 6 bölü 2n faktöriyel du. Burada integral hareket edip u'lu kısmın yanına gelir. Diğerlerini integralin dışına çıkartabiliriz. Buradaki seri ifadesini ve 2n faktöriyeli biz u'ya göre integral aldığımız için integralin dışına çıkartıyorum. N sıfırdan sonsuza eksi 1 üzeri n bölü 2n faktöriyel integralin dışında, integralin içinde ise u üzeri 12n artı 6 du oldu. Bunun integralini alırken üssü 1 artırır, oluşan üsse böleriz. N sıfırdan sonsuza eksi 1 üzeri n bölü 2n faktöriyel çarpı üssü 1 arttırdık. U üzeri 12n, şunu biraz düzgün yazalım. U üzeri 12n artı 7 bölü 12n artı 7 artı bir de integral sabitimiz c gelecek. Ve buradaki integralin Maclaurin serisi yardımıyla integralini almış olduk. Fakat biz bir u dönüşümü yapmıştık. U dediğimiz şeyi de getirip yerine yazalım.
n sıfırdan sonsuza eksi 1 üzeri n bölü 2n faktöriyel çarpı u dediğimiz şey x eksi 5'ti. X eksi 5 üzeri 12n artı 7 bölü 12n artı 7 artı c. Bu integralimizin sonucudur. Açık biçimde yazmak istersek de n yerine 0 koyarsak x eksi 5 üzeri 7 bölü n yerine 0 koyduğumuzda 7. N yerine 1 koyduğumuzda eksi x eksi 5 üzeri 1 koyduk 19 bölü 19 çarpı 1 koyduk 2 faktöriyel. Sonra n yerine 2 koyduk artı x eksi 5 üzeri 31 bölü 31 çarpı 2 koyduk 4 faktöriyel artı nokta nokta gider artı c. İşte bu integralimizin Maclaurin serileri yardımıyla integralini aldığımızda sonucumuz böyle bir seri çıkar. Onun toplu biçimde seri formülasyonuyla yazımı bu. Açık biçimde yazımında da ilk üç terimiyle yazımı budur. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.